Merhabalar, bugün vişne suyu yapıyoruz. Yapacağımız bu yöntemle içinden çıkan suyumuzdan kalan posalardan da marmelat yapacağız. Bunu uzun süre saklamak da, saklayarak da koruyabilirsiniz ya da kısa günlük olarak da tüketebilirsiniz. İlk önce tencereme vişnelerimin saplarını çıkardım, yıkadım, koydum. Çekirdeklerini çıkarmıyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Suyumu da ekleyerek vişnelerim yumuşayana kadar kaynatıyorum. Vişnelerimiz iyice yumuşadı. Bunları bir delikli kepçe yardımıyla başka bir kaba alıyorum. İçinden vişnelerimizi aldıktan sonra limon suyumuzu ilave ediyoruz. on dakika daha kaynatıyoruz. Vişne suyumuz hazır. Bunu kısa vadede tüketebilirsiniz. Eğer uzun vadede kışlık olarak tüketecekseniz kaynarken kavanoza koyup kapağını kapatıp ters çevirerek konserve olarak hazırlayabilirsiniz. Ee, çıkan posaları da marmelat yaparak değerlendirerek israftan kaçınmış oluruz. Şimdiden afiyet olsun.